Üf üf üf. Yapamadım şunu.
Yaparsın oğlum ya.
Bak bir gel. Bak ne kadar. Baba bir gel diyorum baba baba baba.
Efendim.
Sen babadan anlamıyor musun? Ana. Baba.
Ben sana şöyle yardım edeyim. Al. Şöyle koyalım mı?
Var ya ben onu öyle koymayacağım.
Hı?
Ben onu öyle koymayacağım. Bak destek.
Nasıl yapacağız?
Bak destek.
Ay.
Ama
Fark etmez ya.
bir şey olmaz ki, onları ben yaptım.
Ben de şöyle bir tane yapabilir miyim? Yapayım mı?
Ama çok dikkatli ol.
Tamam.
Dikkatli ol. Sen bozarsan senin suçun. Bunun aynısını sen yaparsın ha.
Ama biraz yükseltmeyelim mi? Katları kat çıkmayalım mı şöyle?
Hayır, dur bir şey yapacağım.
Ha? Ama o zaman çok ağırlık binmez mi aşağıdaki katların üstüne?
Hayır, altı bir sürü destek yaptım zaten.
Efendim?
Altı bir sürü destek yaptım. Bak bunlar bir. Bunlar 9 tane, onlar 29 tane.
Hmm.
Alttakiler 29 tane destek sağlamıyor. Bu. Ben şimdi bana bu konuda yardım et. Şimdi nasıl?
Yanda duvar gibi mi yapayım? Şöyle yapayım mı?
Duvar yap.
Şöyle yapayım mı?
Evet, öyle duvar, öyle öyle yan yana duvar yapacağız.
Tamam. Duvarları kırmızıyla yapalım.
Tamer.
Doğru.
Şimdi annesi varmış.
Anne gel, anne gel sen de yardım et. Anne bak.
Duvarları kırmızıyla yapalım mı?
Evet, kırmızıyla yapacağız işte.
Tamam. Tamam. Bunları yukarıya koyarız.
Anne bak ne yapacağını söylüyorum.
Hı.
Böyle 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 her şeyi kırmızı duvar yapacaksın.
Hı.
Böyle böyle.
Tamam.
Tamam, ikimiz yapalım ya. <gasps>
Üçümüz.
Elimdeydi. Al.
Çok dikkat et.
Yıkma.
Evet ya.
Ben de şöyle yapabilir miyim bir tane?
Öyle öyle dursun, öyle dursun.
Baba yıkıyordum bak.
Evet, yıkılıyordu az daha. Tamam, böyle dursun.
Tamer, çok yumuşak bir şekilde bırakacaksın. Yani elinin ağırlığını vermeyeceksin kağıda. Sadece kağıdın ağırlığı...
Anne oraya ben
Vay,
Ay tamam, sen yap.
koyardım da.
gerçekten duvar gibi oldu ha.
Evet, sadece kağıdın ağırlığı olacak.
Anne hayır, anne oraya koyma, anne oraya. Bunu çeker misin?
Bak şöyle koyacağım.
Elinin ağırlığını verme oğlum.
Durur musun anneciğim? Bak işte bak. Böyle hiç kaymayacak. Yavaş.
Tamer dikkat et. Deviriyordun.
Onu çeker misin oradan?
Tamer çocuk bunu çek dedi.
Son. Bitti.
Tamam mı?
Bitti mi?
Şimdi üstü yapacağız.
Annesi nerede?
Üstü yapmayacağım Ümmet. Şöyle yapsak olur mu acaba?
Anne.
Efendim?
Şöyle.
Sakın sakın.
Sakın mı? Yapmıyor mu?
Desteksiz şu anda o.
O zaman şöyle bir tane şöyle koyayım, destek olsun.
Hayır babacığım.
Ha.
Şimdi mavi kullanacağız.
Nasıl yapacağız? Söyle bakayım.
Mavi kullanacağız. Şimdi şuralara
Yavaş, fazla yaklaşma. Bak dizin çarpacak. Dikkat et. Heh.
bak, şuralara çok dikkatli.
Şöyle yapsak aslında daha güzel olmaz mı? Böyle.
Ama bura olmaz ki.
Böyle. Böyle. Şuraları da sen yap.
Ha, ben konuşmuşum de gidecek.
Ama.
Durur musun? Yaptığım şeyi biliyorum herhalde.
Tamam, özür dilerim, anlamadım. Yanlış anladım. Daha dik koyarsan aslında onu duvarı.
Bu yaptığım şeyi ben biliyor muyum bilmiyor muyum? Söyle.
Biliyorsundur herhalde yani.
O zaman neden bana muhatap oluyorsun?
Muhatap mı oluyorum?
Çok adam gidecek.
Bak böyle hareketler yaparken şimdi <laughs> devireceksin.
Sen de vereceksin. Benden söylemesi. Kesin devirecek babam.
Şuraya da ben bir tane bırakabilir miyim?
Bırak.
Şuraya bırakayım mı?
Bırak. Yap, benim yaptığım yerlere bırak.
Tamam. Tamam. Bir tane şöyle bırakayım.
Oraya olmaz. Bu üst üste koyuyorsun, olmaz ki böyle.
Ya işte bilemiyorum ki ben.
O zaman da böyle.
O zaman şuraya bir tane koyalım. Onları aşağı kaymasını engellesin. Olur mu? Tamam. Hatta bir tane de şöyle koyalım.
Bir dakika. Bir dakika, yeni bir şey.
Şöyle koyayım bir tane daha. Ağırlık yapsın ki bunlar aşağı kaymasınlar.
Koy. Koy.
Tamam.
Tamam koy. Tamam.
<clears throat> Tamam.
Tam bitti.
Oo, çadır gibi oldu ha. Böyle böyle yapıyorsun yanına.
Baba.
Ben de bu kabile çadırı mı yapıyorsun?
Kabile yapıyorum ya ben.
Oba yapıyorsun. Oba çadırı. Bunu ben şöyle yapayım mı?
Yap baba yap.
Tamam. O zaman bir tane de şöyle yapayım. Tamam. Kırmızılardan ister misin?
Evet, başka neresini yapabiliriz?
Oh oh oh. Böyle yap benim, devam et ama kırmızıyla.
Tamam. Şöyle.
Şimdi dur. Kabilemiz bitti.
Bitti mi?
Anne gel.
Tamam, annen konuşuyor. Telefonla konuşuyor. Gel sen gel.
Anne. Aa, sakın kalem.
Tamam, ellemiyorum. Böyle duruyor bura.
Söyledi, kilitle açılıyor dedi. Bir de dışarıda demir var dedi.
Anne bak.
Ay harika.
Anne görüntülü ara.
Evet ya, bir görsen.
Anne görüntülü ara göster.
Bir görüntülü arayabilir miyim Sarp? Bir şey gösterecek sana.
Kim o? Anne o kim? Anne o.
Dayın. Tamam tamam. Tamam.
Otur yanına. Şuraya otur.
Yok ben. Anne bak. Babam da destek aldı, ben de yaptım.